Selamün aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Erangel haritasında Duo Man Squad oynuyoruz. Bitirim ikili olarak oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda eşim Melike var. Ee, umarım bol kirli bir oyun olur. Abone olmayı ve e, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. İnşallah temizlersek.
Killer.
Bu arada mermi silah bulamadım.
Tabii ki de.
Çok güzel.
Abi şöyle güzel silah verirse var ya. Güzel olur. Silah vermezse nasıl olacak?
M on altı nedir ya? M on altı nedir ya? Sıhhiye çantası.
Neyse hiç yoktan iyidir.
Bir M dört versene ya. Şurayı bir parçalayalım. Ver M dördü. Sal bizi bir.
yirmi dört bir A K verse zaten
Oy var ya, başka bir şey istesem olacakmış. Bu bir.
diye devam ki.
Şimdi arkadaşlar onu kurtarmaya gelecek. Sağda biri var. Çatı.
Ay ben de vallahi A K'yi gitsem
Çatı. Çatının üstünde biri var. Dikkat et. Leşim geldi, güzel.
hangi çatıdan?
Bana gelsene.
Geldim.
Şu arkaya doğru geçiyorum ben.
Geldim geldim.
Lan vurdum adama, ölme.
Tamam.
Gel gel gel. Bana gel. Bırak onları, gel gel gel. Şey var mı? Ağrı kesici falan var mı bir tane? Ya da şey, enerji enerji. Yo, ona gerek yok. Ağrı kesici lazım. Sıhhiye var bende.
Ağır enerjim var.
Vallahi her şeyi attın ha. Şey alacağım diye o kit basamadım. Güzel. Şimdi ben hemen şunu basayım.
Eve gireyim bir.
Ağrı kesiciyi de basayım. Enerjiyi de basayım. Ondan sonra run. Bölümüne run. Benle gel. Beraber oynayacağız.
Bir dakika bekle.
Gel benimle. Bunlar beni öldürdüğüne pişman olacaklar. Gel benimle.
Enerji basıyorum. Enerji basıyorum.
Ha, gördüm adamı.
Bastım.
Gördüm bu arada.
Çatıdalar mı? Yok.
Biri evde.
Asıl.
Biri evde, ona eminim de. Şöyle bir sis. Biri camda. Dikkat et. Görüyorum camı.
<laughs> Lan!
Yok yani, bir de şey, vakit kaybettiriyorlar bize ya. Pusmuşlar buraya. Arapların var ya, şu huyuna gıcık oluyorum ya. Adamlar bir yere pusuyor, tamam ya.
yirmi dokuz M'yi alayım da.
Çıkarabilirsen helal olsun.
Bebeğim gel. Buraya bak, bir sürü bir şey attım.
Ne attın?
beş elli altı falan attım.
O muydu yani?
Ben aldım. Hasarı ben aldım. İyi oldu.
Ben bilerek zaten birimiz, en azından birimiz düşerse öteki kurtarırdı.
Molotofu yemeleri daha iyi oldu.
O yüzden bekledim, sen girdin zaten.
Aynen.
Hadi gidelim hemen. Araç bulalım. Daha elli dokuz kişi hayatta.
Hiç bilmiyorum. Aa, Rozhok'talar.
Enemies ahead!
Kesin Rozhok'talar onlar.
Başka adamlar var bence. Toki'ye hiç yanaşma.
Enemies ahead!
Oo, Toki'de de adam var.
Toki'ye asla yanaşma.
Hayır, yanaşma.
Aha.
Bebeğim ne yapıyorsun?
Önümüzde. Önümüzdeler. Bitir bitir. Evdeler. Eve girdiler. Bayağı yedi. Bas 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 bas.
Çekil.
Joker.
Süpersin. Lan diğeri nerede?
Mezarcı Ali. Hadi mezara kardeşim. Bura yerin değil senin. Mezara yürü.
Ne kadar komik.
Eve bir pusalım. Girelim. Bunu, biz de bunlar gibi pusalım.
Bir gir içeri.
Gel. Aa, ses aldım. Gördüm adamları bu arada.
Lan bot. Arada sen kaynadın oğlum.
Bak. Çatıda adamlar var Melike. Gel gel. İçeri gir. Orada durma. Alttan biri mi geliyor? Bot mu o?
Biri geliyor, biri geliyor.
Bot o bot. Herhalde. Çatıdalar.
Ama ikimiz aynı yerde durursak patlarız. Ya sen çık yukarı ya ben.
Sen yukarı çık, ben adamı gördüm zaten. Biz var ya bunları sisleyip girelim içeri. Şöyle çatıya bir sis. Bir sis daha. Bir sis daha. Anca böyle gireriz biz oraya. Hadi girelim. İkinci kata indiler.
Arada bir tane de bomba.
İkinci kata indiler bu arada. Gel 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 gel. Gel. Önden çık gel. Taktik uygulayalım. Önden çık.
Gel buraya.
Çık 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 çık. Buradalar mı? Çatıdalar. Çık çık çık.
Gel gel.
Biri gitti.
Biri geliyor aşağıda.
Aşağı indi aynen. Geliyor. M X Ahmet.
Süpersin, süpersin.
<laughs> Görüşürüz kardeşim.
Var ya canım azken korktum.
Böyle ya. Buraya artık böyle gireceğiz valla.
Oh.
Tahtı, tahtayı çözdük.
<coughs>
Artık buraya böyle giriyoruz. Pusuculara karşı.
Vallahi çok korktum. sekiz x ne abi?
En güzeli bu yani. Hadi gidelim.
Burada daha bir sürü var. Gel al. Gel al.
Yok gerek yok, fullüm ben. Geliyorum. Gel.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Ne kadar komik.
Kilisedeler gördüm. Kilisedeler.
Drop ya.
Kilisedeler.
Tamam.
Şurada.
Enemies ahead!
Pozisyon al. Gördü beni herhalde. Headshot dedi benden. Benden headshot yedi. İki kişiler galiba.
Sanırım.
Helal. Boss Ali gitti.
Ben cam basıyorum direkt.
Bomba.
Bu ya senin
Böyle gel, böyle gel, böyle gel, böyle gel.
abi.
Bizi orada sansın, böyle gel.
Ba- Çabuk tutacaksın mı aşkım? Adamını kaldıracak şimdi.
Kaldırsın ya. Kaçmasın da önemli değil.
Bomba tutacak.
Ya. Bak. <laughs> Buna akıl oyunları diyorlar. Gördüm birini. Gördüm birini. Kafayı çıkar oğlum. Boss Ali görüşürüz. Al. Boss Musa. <laughs> İki kişi mefta.
Bir dakika. Geliyor.
Enemies ahead!
Boss Ali, Boss Musa.
Pusun şuraya.
Hop Molotov. Öldüler muhtemelen. Hop Boss Ali gitti.
Oo süpersin ya.
Boss Musa gitti. <laughs> Yallah lobi gitti. <laughs> Bas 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 bas.
Oh süper.
Bir molotof üç adam. <laughs> Ama diğeri bayıldı ha, dikkat et. Herhalde. Emin değilim.
Yo yo. Ölmüş ölmüş.
<laughs> Yalnız fena molotof attım ya.
Ölmüşler.
Ben oynamayacağım karla falan.
Ben oynayacağım, ben fena oynuyorum ya. A V M var mı acaba? Drop'a bakmamışlar. Groza var alırsan. A V M ver lan hadi. Hadi oğlum. Hadi be. A U K var.
Almam.
Aşağıda bir drop daha var. Onu almış olabilirler mi? Ben pek sanmıyorum da.
Gidelim mi bakalım yine de.
Bence yoktur yani, almamışlardır. Gel, alan da oraya verdi zaten.
Ya nereden biliyorsun?
Gel gel gel. Alan da orada. Hemen pozisyon alalım.
Ya alınmamış.
Evet, alınmamış.
Ben senin vereceğin olguna ya.
A U K verdim. Biri daha sıktı ya. Aha, çatışıyorlar. Dikkat et. Oy. Biri gitti. Biri düştü adamlardan. Geliyorum.
Tamam ben bunu aldım.
Şunu bitireceğim ben.
A V M var, alıyor mu adamdan?
Geliyorum. Geliyorum hemen. Birini indirdim.
Koş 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 koş. Sen bırak.
Güzel bir.
Ben bakarım oraya.
Nerede? Biri düştü onlardan. Üç kişilerdi. iki kişi kaldılar herhalde. Bu tarafa verecek Melike, gel.
Oo çok kasıyor adamlar bu taraflarda bence.
Gel gel. Tepeden de gelen olabilir. Gel. Biz var ya bence drop'a doğru. Aha, tepeden adam geliyor. Tepeden adam geliyor.
Enemies ahead!
Oo so sağdan sağdan şu taraflardan.
Gördüm.
Enemies ahead!
Yo yo gördüm adamı.
Şu taraflardan.
Enemies ahead!
Düştü. Şurada.
Hangisi? Sağ sol.
Enemies ahead!
Şurada.
Hah. Tamam.
Drop'ta da biri var ha bu arada. Onun arkadaşı mı bilmiyorum ama. Evet, onun arkadaşı. Drop'ta diğer adam. Diğer adam drop'ta. Ayrı ayrı oynuyorlarmış. Güzel. Ha, gidiyor yolda.
Sürüden ayrılanıp kurt kapar.
Diğerini de kurt kapacak şimdi. Hadi görüşürüz kardeşim. dokuz yüz otuz bir bin bilmem kaç bin bilmem kaç.
Süpersin ya.
<laughs>
Gördüm adamı. Adamı gördüm şurada.
Nerede? Aa, ben de gördüm, tepedeler.
Enemies ahead!
Pusuyorlar.
Oy, body de araçta. Araca binerken vurdum ha.
O aracı patlatacağım ben.
Dikkat et, çok açıktasın bak. Ben bir enerji basayım.
Ya ama patla sen de.
Adamda dürbün varsa sıkar.
Yani.
Nerede?
Sıkamaz sıkamaz merak etme.
Ben göremedim adamı.
O taraflardaydı.
O taraflarda, onu biliyorum da. Ağaçta.
İşte başka da göremedim.
Ağaçta herhalde ya.
Neyse alanı bir versin. Zaten bizde oyun. Hı, bombaya bak Allah aşkına, kör oldum.
Önümüzde bir yerde herhalde ya. Ben bir yere yatayım da ne olur. Aa gördüm gördüm tepede.
Aha bak bak geçiyor geçiyor geçiyor.
Tepede tepede.
Enemies ahead!
Aa gördüm.
Yere yattı.
Kardeşim. Arkadaşı da orada.
Oy, basıyor muyuz?
Arkadaşı da orada. Hop bir yedi. Hadi oğlum. Araca sık. Ben sağlıyorum. Pozisyon arıyorum. Ağacı önüme alabilirsem.
Devam et devam et, sık sık sık.
Geliyorum dur. Sen dikkat et.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Sen dikkat et.
Sıkıntı yok, geçtim, cover'dayım cover'dayım.
Arkaya doğru gidecekler. Alan bizde. Alan bizde, süper. De ben çok sakat yerdeyim ya. Ben şöyle biraz sollu gideceğim.
Dur sana sis attım.
Tamam. Ben biraz şöyle alana alana doğru gidiyorum biraz.
Sağlı mı gelir sollu mu gelir?
Gerile şöyle. Adamlar mecburen çıkacak. Sollu da gelebilir. Sağa geçemez de sollu gelir. Sollu gelir gelirse. Şu taraftan gelir yani.
Enemies ahead!
Ama açılamadılar oradan.
Beni koruyordur.
Sis attı. Sola doğru geçecek. Sislediler orayı. Biz alana geçtik. Şu alana bir geçersek tamam ya. Oyun bizde.
Geçtik geçtik. Buradayız.
Enemies ahead!
Tamam. Ben onları içeri sokmam artık. Aha.
Hadi bakayım. Aha!
Oğlum sen ne ara geldin lan buraya? Ne ara geldin oğlum sen? Diğeri de üstte ha.
Bırak onu bana, onu bana bırak, onu bana bırak.
O tamam. O tamam o. Oy, o da burada, o da burada. O da burada. Bombayı sen hak ettin o zaman.
Şu taraflarda bir yerde.
Enemies ahead!
Sen bombaya öleceksin. Sen bombaya öleceksin. Al o zaman.
Taşlarda Oğuz.
Taşın orada gördüm. Dur. Geliyor. Yakala geliyor.
Bitireyim mi?
Bitirme. Geliyorum.
Bitirmedim hadi.
Geliyorum. Sen bombayı
Taş da şurada.
Enemies ahead!
hak ettin dostum. on numara oyun ya. on altı iki. on altı altı. Seni, sana nasıl M V P verir ya?
<laughs>
<laughs>
Hasar aslanım, hasar hasar.
Vay yavrum vay. Hasar vuruyor ya. Evet arkadaşlar, on altı artı altı leş, ee, kaç ediyor? Ee, on altı yirmi iki leş. yirmi iki leş arkadaşlar, bence hiç fena değil, güzel bir rakam. Bence bu video beğeniyi hak etti arkadaşlar. Güzel oynadık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Arada sırada da bir yorum yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.